Bu kadar eskilere gittik, derinlere girdik. Hadi şu görüntüler de gelsin ekrana.
Unut onu gönlüm, unut onu sen de.
Kaldırım Çiçeği dizisi dedik ya az önce, başrollerine Hakan Ural'ın oynadığı bu dizide kendisine eski eşi Sibel Can da eşlik ediyor.
Aslı!
Hayır! Hayır! Hayır!
Çekil ulan şuradan! Çekil! Gel buraya! Gel!
Bırak!
Gel buraya! Konuş!
Sapsarı bir şey Sibel Can, bir hayat kadınını oynuyor ve kendisine bakın kim eşlik ediyor kaldırımlarda.
Zibidi Gonzalez'ler.
İyi geceler güzeller.
Hanginizden başlarız önce?
Vallahi biz başlarsak görürsünüz.
Göster hanım, göster yavrum.
Hadi naşla lan. Hadi kardeşim kaşımayın da ufak ufak naşlar he.
Yıllar nasıl da çarçabuk geçiyor böyle. Sapsarı çıtı pıtı bir şey henüz bu dizide Sibel Can.
Katina'nın önünde makina, dikemez, ah dikemez.
Çok cömert, çok iddialı görüntülerde Sibel Can. Henüz 20'li yaşların başında.
Engin, canım Elisa'yı böyle görünce inanılmaz mutlu oluyorum ve çocuklarımı hiçbir zaman babasız büyütmeyi düşünmüyorum.
Yıllar çarçabuk geçiyor, yıllar insanlara çok şeyler getiriyor, çok şeyler götürüyor.